Limit işleminde x yerine eksi pi bölü 4 değerini yazarsak, eksi pi bölü 4'ün mutlak değeri artı pi bölü 4 olduğu için birinci ifadede kosinüs pi bölü 4 elde edilir. Eksi mutlak değer içerisinde kosinüs çift fonksiyon olduğu için eksi pi bölü 4 değerini yazdığımızda kosinüs pi bölü 4 değeriyle aynı sonucu elde ederiz. Bu nedenle kosinüs pi bölü 4 yazabiliriz. Paydada eksi pi bölü 4 yerine yazılırsa eksi pi bölü 4'ün mutlak değeri artı pi bölü 4'tür. Bu durumda ifade sinüs pi bölü 4 olarak yazılabilir. Kosinüs pi bölü 4 kök 2 bölü 2'dir. Bu durumda kök 2 bölü 2 eksi kök 2 bölü 2'nin mutlak değeri kök 2 bölü 2'dir. Bölü sinüs pi bölü 4'ün değeri kök 2 bölü 2'dir. Bu durumda 0 bölü kök 2 bölü 2'den dolayı işlemin sonucu 0 olarak bulunacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir.